Zor bir dönemden geçiyoruz. Farklı bir dönem. Şüphesiz ki bu ciddi bir verimsizlik neden oluyor. Biz mümkün olduğunca bugün sizlere bu değişen dünyada, değişen ortamlarda yeni iş yapış tarzına adapte olabilmeniz konusunda bir takım önerilerde açıkçası bulunmak istiyoruz. Onun için bu webinarı düzenledik. Mümkün olduğunca konuları böyle paçal bir şekilde değil de kıra kıra konuşmanızı ve mutlaka etkisini sayısallaştırmanızı ve yine hedeflerle yönetimi zor da olsa yapmaya çalışmak önemli. Dolayısıyla ne kadar kimin nasıl zaman harcadığına mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. İş yapış tarzımızı mutlaka sorgulamamız gerekiyor hepimizin baştan aşağı. Ne kadar alışkanlığınız vardır bilemiyorum ama benim tavsiyem hep şöyledir. Bir toplantı yapılıyorsa, hani ayakta asakay toplantı yapılsa bile mutlaka bir to-do liste bir şey eklenmesi gerekiyor. Mutlaka bir takım öneriler, bir performans yönetimiyle alakalı göstergeler gerekiyor dedik. Mesela yöneticiler için ve çalışanlar için yani bireysel ve ekip olarak performansı değerlendirmek adına işte kaç aksiyon kapandı, kaç aksiyon zamanında kapandı gibi maddeleri takip edebiliriz. En azından insanları ne kadar, ne zaman çalışacakları konusunda, ne zaman koordinasyon kuracakları konusunda bir tanım yapmış oluruz. Görüşmelerin kısa ve sık yapılmasını yine aynı şekilde Core Time'da, öncelikli konuların belirlenmesini, performans yönetilmesi ve amacın da etkin ve verimli çalışmak olduğunu belirtmek isterim. Bir şekilde ekibimizin de kendi motivasyonunu arttırmaya çalışıyoruz. Hepimiz için aynı şey geçerli. Mutlaka faydalı olmak, mutlaka rutin yerine takım çalışmasını önem veren, işte faydayı arttıran ve işte gelişmeleri takip eden, geri bildirim veren tarzda bir ortam yaratılması gerekiyor. Çok teşekkür ederiz bilgileriniz için.